Cennet öyle bir yer ki Allah Teala'nın iman eden, salih amel işleyen, takva sahipleri kullarına hazırladığı mübarek yurt. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cennetin bu dünyaya olan faziletini, üstünlüğünü ifade eden pek çok hadisleri var. Bunlardan birkaçını hatırlayarak başlayalım. Birinci hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Sehl ibn Sa'd es-Sa'idi radıyallahu anh rivayet ediyor. Allah Resulü buyuruyor ki: "Mevdi'u savti ahadikum minel cenneti hayrun mined dünya ve ma aleyha." Diyor ki sizlerden birinizin cennette asasını, kırbacını koyduğu yer, yani bir bastonun, bir asanın, bir kırbacın cennette diyor koyulduğu o yer hayrun mined dünya ve ma aleyha. Dünya ve dünyanın üzerinde olan her şeyden daha hayırlıdır. Yani bu hadis İmam-ı Buhari'nin rivayet etmiş olduğu sahih bir hadis. Demek ki cennette çok ufak bir yer, dünyaya kıyaslandığında dünya ve dünyanın üzerinde olan her şeyden daha hayırlı. Yani cennet böyle bir yer. Dünya ile kıyaslanamayacak bir yer. Allah-u Teala'nın hazırlamış olduğu, müminler için, iman edenler için hazırlamış olduğu o yurt. İkinci hadiste Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: وَلَقَابُ قَوْسِ أَحَدِكُمْ فِي الْجَنَّةِ خَيْرٌ مِمَّا طَلَعَتْ عَلَيْهِ الشَّمْسُ اَوْ تَغْرُبُ. Diyor ki kabul kavseyn, insanın biliyorsunuz ok, okçuluk, ok atarken oku tuttuğu yer var. Bir de kab denilen, yani okun o üst tarafı. Diyor ki yani okun o baş tarafıyla tutulan yeri, cennetteki o yer, yani o okun yayın atıldığı o okun cennetteki kapladığı o yer, diyor ki güneşin doğduğu, bir rivayette de ravinin şekki bu, ya da güneşin battığı her şeyden daha hayırlıdır. Yani bu dünyada adama 150 metrekare bir yer versen tapusuyla adam zil takıp oynar. Bir yerim oldu diye, değil mi? 150 metre. Cennette okun tutulan yeriyle baş tarafı, yayın bağlı olduğu tarafının kapladığı o yer güneşin doğduğu, yani bütün dünyadan daha hayırlı. Çünkü güneş bütün dünyaya ne yapıyor? Doğuyor.
Siz dünyanın gözünüzde bir değerini, kıymetini şöyle bir getirin. Bir de cennetin kıymetini anlayın şimdi. Her şey muhteşem. Allah Teala ne yapmış? Bunları hazırlamış. Tabi daha önceki derslerimizde de hatırlatmıştık. Hatırlatmada fayda var. Allah Teala kitabı Kur'an-ı Kerim'de fezekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin. Öğüt ver. Zira öğüt vermek müminlere fayda verir diyor. Cennete ulaşmak, cennete varmak sebat isteyen bir durum. İnsanın ayaklarının hak üzere sebatkar olması gerekiyor. Yani o yolda, yürüdüğü hak yolda devamlı bir şekilde yürüyüşünü sürdürmesi gerekiyor. Tabi bu da kolay değil. İnsanla şeytan uğraşıyor, heva uğraşıyor, çevresi uğraşıyor. Bir de bakmışsın ki belli bir süre sonra o kimseyi ne yapmış? Savarif denilen hak yoldan alıkoyan bir şey hak yoldan alıkoymuş. Hak yoldan alıkoymuş. Peki hak yoldan alıkonulmamak için hayır üzere yürüyüşümüze devam etmek için ne yapmamız gerekiyor? Bu çok önemli. Asrın en büyük hastalıklardan bir tanesi. Adam bakıyorsun ki bir günde değişiyor. Yolu tutuyor ama bir hafta sonra, bir ay sonra, bir yıl sonra ne yapmış? Tekrardan eski haline dönüvermiş. O sebat, yola devam edebilmek kolay bir şey değil. Bunun bazı sebepleri var. Bunları yerine getirmek gerekiyor. Bundan dolayı şu altı hususa dikkat etmek lazım. Altı tane husus daha önceden zikretmiştik. Bunları inşallah tekrardan ya da 5 tane husus tekrardan zikredelim. Öncelikle Kur'an-ı Kerim tilaveti, Kur'an okumak, Kur'an-ı Kerim tilavetinde bulunmak. Şimdi Allah Teala kitabı Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'in mufassal bir şekilde, tafsilli bir şekilde, yani parça parça ayrık ayrık indirildiğinden bahsediyor. Ve müşriklerin de bunu Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sorduğunu bize haber veriyor. Ardından cevap olarak diyor ki Allah-u Teala كَذَٰلِكَ لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ. Yani bizim bu Kur'an'ı kısım kısım böyle 23 senede indirmemiz nedendir? لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ. Kalbini, senin kalbini ey peygamber ne yapalım diye? Sağlamlaştıralım, sabit kılalım diye. Yani bir insan kalbinin sabit, sağlam olmasını istiyorsa muhakkak Kur'an-ı Kerim'le arası iyi olacak.
Kur'an-ı Kerim'le arasında ne olmayacak? Bir uçurum, bir duvar, bir haciz olmayacak. Hak yolda yürümeye devam etmek istiyorsan. İnne hâzel, çünkü Allah Teala vaat ediyor Kur'an-ı Kerim'de. İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvam. Bu Kur'an, bu kitap ne yapar? Yehdi lilleti hiye akvam. En doğru olana hidayet eder. En doğru olana ne hidayet ediyor? Kur'an hidayet ediyor. Başka? لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ. İnsanın fuadını, kalbini, gönlünü sağlamlaştırıyor. Çünkü sağlam olmazsa insanın kalbi ne yapacak? Kayacak. 5 vakit namaz zor gelecek. Haramlardan uzaklaşması zor gelecek. Bir de bakmış ki bir şeyin peşine takılmış gidiyor. Bir şeyin peşine takılmış gidiyor. Teraziyi, dengeyi kaybetmiş. İşte bizler Allah-u Teala'nın şu an bize vermiş olduğu bu hidayet, doğru yol üzerinde yürüme nimetinin elimizden alınmamasını istiyorsak ne yapacağız? Kur'an-ı Kerim okumaya gayret edeceğiz. Kur'an-ı Kerim'i çokça okuyacağız. Anlamaya çalışacağız. Çoluğumuza çocuğumuza okutacağız. Dinleyeceğiz. Bununla meşgul olacağız. İkincisi, öğrendiğimiz ilimle amel etmek. İlim öğreneceğiz. Kur'an-ı Kerim okuyacağız. Kur'an-ı Kerim'deki ilmi alacağız. Ve onunla amel edeceğiz. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'i okuyacağız. Ve la takrabu zina. Zinaya ne yapmayın?
Yaklaşmayın.
Yaklaşmayın. Bununla amel edeceğiz. Halvet halimizde, baş başayken, kendimizle, yalnızken zinaya yaklaşmayacağız. Bugün artık insanların fuhşiyata, harama ulaşmalarının kolay olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Artık insanlar her türlü pislikten her an ne yapabilirler? Haberdar olabilirler. İnternet aracılığıyla, telefon aracılığıyla, bilgisayar aracılığıyla bütün pisliklerden herkes ne yapabiliyor? Haber alabiliyor. Yani dünyanın bir ucundaki bir pislik, dünyanın başka bir ucundaki bir adamın evine ne yapabiliyor? Ulaşabiliyor. Ama Kur'an okuduğumuz zaman Allah-u Teala'nın وَلَا تَقْرَبُوا zina. Zinaya ne yapmayın? Düşmeyin demiyor. Zina etmeyin demiyor. وَلَا تَقْرَبُوا zina. Zinaya yaklaşmayın. Yani ona götüren hiçbir şeye adım atmayın. Öğrendiğimiz ilimle ne yapacağız? İki, amel edeceğiz. Allah Teala kitabı Kur'an-ı Kerim'de diyor ki وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُعَظُونَ بِهِ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ وَأَشَدَّ تَثْبِيتًا.
وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُعَظُونَ بِهِ. Şayet onlar kendilerine öğütlenen o ayetlerden, ilimden faydalansalardı, öğüt alsalardı لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ. Onlar için ne olacaktı? Daha hayırlı olacaktı. Başka? Ve eşeddu tethbita ve eşedde tethbita, onlar için daha ne olacaktı? Sağlamlaştıracaktı onları, sebat ettirecekti. Yani öğütlenen şeylerle amel etmek insanın ayaklarını ne yapar? Sabit kılar, sağlamlaştırır. 3, tabii ki dua. İnsan çokça dua edecek Rabbine. Ya mukallibel kulubi sebbit kalbi ala taatik. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalbimi sana itaat etmeye sabit kıl. Yani ben namazımı 5 vakit kılmaya, sana ibadet etmeye, Kur'an tilavetinde bulunmaya, senden korkmaya, emirlerini yerine getirmeye dair kalbimi sabit kıl. Dua. Çok önemli. Büyük alimlerden Şeyh Abdülaziz bin Baz rahimehullah'a soruluyor. İşte diyorlar ki ya falanca tanıdığımız bir kimse vardı. Bu adam yani istikametiyle meşhur bir adamdı ama birden ne oldu? Savruldu gitti. Birden ne oldu? Savruldu gitti. Şeyh Abdülaziz bin Baz rahimehullah diyor ki bu adam ya Allahu Teala'ya vermiş olduğu nimetten dolayı gereğince şükretmedi. Ey Rabbim sen bana öyle bir nimet verdin ki bu nimet yeryüzünde çok az insanda var. O da ne nimeti?
İman.
İman. Tevhid. Hak yol üzere yürüme. Ya dedi hakkıyla şükretmedi ya da
Sebat istemedi.
Allahu Teala'dan sebat istemedi. Allah'ım bana hidayeti verdin. Benim ayaklarımı sabit kıl, sağlamlaştır. Arkadaşlar yani öyle bir zamanda yaşıyoruz ki şöyle bir fırtına düşünün. O kadar güçlü esiyor ki her an birisini o yoldan alıp ne yapabilir? Köprünün üzerinden aşağıya uçurabilir. Anlık. Eskiden insanların değişimleri, hak yoldan sapmaları belki çok uzun zaman alıyordu. Yani adamın böyle adım adım yavaş yavaş değişim süreci belki 20 sene alıyordu. Belki de o değişime ulaşamadan eceli gelip ölüyordu, gidiyordu. Ama bugün adamla görüşüyorsun. Ertesi gün yanına bir geliyor. Akşam oraya girmiş, buna girmiş, bu videoyu seyretmiş, gelmiş, sapıtmış.
Allah'ı varlığını inkar eden var. Hadisleri inkar eden var. Dini tümden inkar eden var. Bir gecede böyle değişen insanlar var. Neden? Allah Resulü diyor aleyhisselam, kalpler Allah Teala'nın iki parmağı arasındadır. Dilediği gibi evirip çevirir. Dua edeceğiz arkadaşlar. Bu çok önemli. Kimse yani benim artık garanti, durumum garanti, kurtardım paçayı, bundan sonra bana bir şey olmaz demesin. Allah Teala kalbine imtihanı bir indirir. Geçmiş ümmetlere indirdiği gibi. Yani inanın ineğe bile tapar bir insan. İneğe bile buzağının heykelini yapıp ona bile ne yapmaya kalkar? İnsanoğlu böyle bir şey. Dalalette. Allah Teala hidayet etmezse bütün insanlık Dalalette arkadaşlar.
Dalalette.
Dua çok önemli. Beşincisi, dördüncüsü nebilerin, salih kimselerin hayatlarını okumak. Geçmiş nebiler, peygamberler, salih kimseler, sahabeler. Bunların hayatlarını okuyarak onların sergiledikleri duruşlardan etkilenerek ne yapmak? Yola devam etmek. Allah Teala diyor ki Kur'an-ı Kerim'de كَذَٰلِكَ نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ اَنْبَاءِ الرُّسُلِ. Peygamberimiz diyor ki bizler sana geçmiş rasullerin kıssalarını anlatıyoruz ey peygamber. Peygamberimize Musa'dan, İbrahim'den, Adem'den, Nuh'tan bahsediliyor değil mi? Neden? مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ. Bu kıssalarla senin gönlünü, kalbini ne yapıyoruz? Sağlamlaştırıyoruz diyor. Demek ki peygamber kıssalarında peygamberimiz için dahi ne var? Sebat var. Bizler de bunları çok okumamız gerekiyor. Bir Ebu Bekir radıyallahu anh. Bu adam nasıl başardı? Allah'ın tevfikiyle başardı. Evet. Allah ona tespit verdi, sebat verdi ama Ebu Bekir neyle Ebu Bekir oldu? Neyle malını, canını, her şeyini bu dine adadı? Neyle bu dünyadan müjdeyle ayrıldı? Bizler iman ediyoruz ki Ebu Bekir radıyallahu anh cennetle müjdelenmiş bir sahabe. Yani kazanmış, başarmış Allah'ın izniyle bir sahabe. Bunu neyle elde etti? Bu ona neyle verildi? Onu okumak lazım. Hayatını okumak, öğrenmek. Ne gibi duruşlar sergiledi? Dine ne gibi nasırda, yardımda bulundu? Allah Teala'nın vaadi var. İn tansurullah yansurkum. Allah'a, yani Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Yani Allah'ın vaadi hak. Sen Allah'ın dinine hizmet et. Otur birisine Kur'an-ı Kerim'i öğret. Otur Kur'an-ı Kerim'i öğren. Yani Kur'an-ı Kerim'i öğrenmen Allah'ın dinine yardımdır arkadaşlar. Yani oturup Kur'an-ı Kerim'i öğrenmen yardımdır. Göreceksin ki Allah sana yardım edecek.
Beşincisi, salih kimselerle beraber olmak. İyi insanlarla ezan okunduğu zaman camiye giden, yanlışını gördüğü zaman sana nasihat eden, seni uyaran kimselerle ne yapmak? Beraber olmak. Allah Teala diyor ki Kitab-ı Kur'an-ı Kerim'de وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. Kendini sabah akşam Rabbine adayarak, Rabbinin rızasını umarak dua eden kimselerle birlikte tut. Bu ayet Peygamberimize iniyor. Kimlerle birlikte ol diyor ey Peygamber? Sabah akşam Rablerine dua eden kimselerle birlikte ol. وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Dünya süsüne aldanarak, yönelerek sakın ha yüzünü ne yapma? Onlardan çevirme. Salih kimselerle birlikte olmak çok önemli arkadaşlar. Çünkü insan, yani sadece insan değil, bizim dilimize de geçmiş bu atasözü olarak. Üzüm üzüme bakarak ne yapar? Kararır. Gerçekten böyle. Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki El mer'u ala dini halilihi. Kişi arkadaşının dini üzerinde. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu şu demek. Yani yamuk bir adamla beraber oturursan, kalkarsan birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, beşinci gün sen de onun gibi yamuk olursun. Namaz kılmayan bir adamla oturup kalkarsan artık sen de namaz kılmamaya başlar. Adım adım. Önce seni cemaatle namaza gitmekten alıkoyar. Ya otur der kılarsın.
Sonra son vaktine bırak.
Sonra tek başına kılmaya başlarsın. Sonra son vaktine, sonra bir de bakmışsın ki namazı bırakmışsın. Böyle insanlar çok var. Yahut adam kumara alışmıştır. İçkiye alışmıştır. Başka bir şeye alışmıştır. Neden? Salih kimselerle birlikte olmadığı için. Ama yanındaki kimse salihse ya yarın pazartesi, yarın perşembe oruç tutalım. Sana hatırlattı. Yanına gittin, baktın ki Kur'an-ı Kerim okuyor. Baktın sabah akşam zikirlerini yapıyor. Baktın sadaka veriyor. Demek ki bu beş sabit insanı sabit kılacak şeye dikkat ederse kişi bu yolun sonu nereye çıkar? Cennete çıkar. Cenneti elde etmek istiyorsak bu beş şeye dikkat edeceğiz. Yani bu çok önemli. Hani böyle şeyler var ya, başarının beş anahtarı mesela. Cennete ulaşmanın, biz de diyelim ki cennete ulaşmanın, hak yolda yürümenin beş anahtarı bunlar. Bunlara dikkat edersek, bir programlı bir şekilde gayret edersek, sürekli her gün aklımızdan, zihnimizden bunu çıkarmazsak bu yolun sonu Allah'ın izniyle nereye çıkacaktır? Cennete çıkacak. Cenneti az önce dediniz yani. Bir kıyaslama yaparsak dünyayla, bizlerden birisinin kırbaçının, cennetteki kırbacının kapladığı o yer dünya ve dünya üzerindeki her şeyden daha hayırlı.
Yani şöyle aklınıza bir gelsin şöyle ya. Dünyanın en değerli toprakları, hazineleri, evleri, arsaları, arazileri, yatları, katları, denizleri, villaları. Hepsini aklınıza getirin şöyle bir. Cennetteki bir sopanın olduğu yer oradan daha hayırlı. Bugün de dünyada öyle değil mi? Bir yer var ki metresi 3 lira. Değil mi? Diyorsun ki burada arazinin metresine kadar 3 TL, 5 TL.
3 TL.
Bir yer var ki metresi 1 milyon. İkisi de dünyada. Siz cenneti düşünün. Paha biçilmez arkadaşlar. Ondan dolayı cenneti arzulamayı öğrenmemiz lazım. Cenneti istemeyi öğrenmemiz lazım. Bu dünyanın hepsi fani arkadaşlar. Bu dünyada yani iki gün üst üste refah yok. İki gün üst üste keder de yok. Dünya bir gün iyi, bir gün kötü, bir gün güneşli, bir gün yağmurlu. Bir gün
Aç bir gün.
Dediği gibi aç, bir gün tok. Böyle gelecek, gidecek, gelecek, gidecek. Ama sonunda az önce ifade ettiğimiz şeylere dikkat edersek eğer ne olacak? Cennet olacak.